Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Schoolboy Runaway oynayacağız. Ya şurada da gördüğünüz gibi Schoolboy Runaway oynayacağız. Şöyle ekranımı açabilirsem açayım arkadaşlar. Allah'ım inşallah oyun kasmaz. Şu an oyunu yatak odasında oynuyorum. Wow. O zaman arkadaşlar sizi hiç bekletmeden oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben de YouTube'da gördüm bu oyunu Sen Patuko'dan. Ya Sen Patiko abimden gördüm. Abimizden. Abim demeyeyim de. Ya ekran dondu. Aa! Oyundan attı beyler. Durun ekranı kapatayım ben. Evet arkadaşlar. Ah, you're going get it. Öyle bir şey diyordu. Neyse arkadaşlar ben video ay oyun başlayınca geri açacağım videoyu.
Today.
Evet arkadaşlar oyunumuza girdik. Ben normalde oynayacağım arkadaşlar. Bu benim ikinci oynayışım. Birinci oynayışımda oyuna bir baktım öyle. Yerimde oturdum.
Let's go!
Arkadaşlar ya hemen geçiyorum ben. Reklam çıktı. Reklam! Reklam! Evet arkadaşlar.
I need to find a way to sneak out of the house.
He he bu evden çıkacaksın. Dur şurada şu an yok. Arkadaşlar YouTube'da izleyerek gördüğüm için şöyle bakıyorum, ne yapacağımı biliyorum az çok. Ya bu evden kaçmaya çalışıyoruz da şunu ben niye alamıyorum? İçilmiş meyve suyu var. Burada hiçbir şey yok. Baba ne gülüyorsun ya, neyse. Ben burada ders çalışacağım. beş ile beş toplasak on eder. ondan ikiye çıkartsak yine üç eder. Ee, üç kere beş altmış altı. altmış altı bulduysanız dünyanın en akıllı, takdirlere, onurlara dayanamayacak insansınız ama bunu okuduysanız da salaksınız diyor. Ana bu nasıl soru ya? <laughs> Ya bu nasıl soru? Bana nasıl kitap verdiler bunlar? Vallahi ışık kapatırım ha. Kapattım vallahi. Bakalım. Burada bizim çantamızda beslenme var mı?
Strike the park! Strike! Strike! Strike the park!
Baba bağırma, ne yapıyorsun be? Çıktım ben.
Bak şimdi şimdi bakalım. Ana kapı çaldı.
I'm coming.
Why are you so sloppy?
Baba anamıza bak. Ana ben gidiyorum, bay bay. Ana gördün mü beni? Ana gelme ana. Ana gelme. Aa! Anne ne vuruyor? Ne vuruyor?
Come on, get to it and make sure the floor shines.
Aa! Niye ben yerleri siliyorum? Dur şuradan evet.
And there is another miss.
Bakalım anne. Yok yeter. Yeter. Bıktım sizden.
Look at him.
Neye bakayım? Allah'ım ya Rabbim ya.
Oh, terrible.
Süpür süpür süpür. Süpür süpür süpür. Arkadaşlar bu, bu, bu bir kapı spottur. Sakın annenize böyle bağırıp çağırmayın. O size
Good job. Go to your room. I'll come check on you later.
anne bir dur. Anne bir dur, şurada kamu spotu yapın. Ya yine reklam. Arkadaşlar kamu spotu, annenize iyi davranın. O sizin için yemek yaptı, sizi dokuz ay karnın, karnında taşıdı. Onun için bir iyilik yapın be. Onun için iyilik yapın. En azından olsa sofrayı falan toplayın beyler.
Ah, how much longer?
Yemeti lenger. Enes neymiş younger. Baba sakın çiş yapmaya gelme.
I told them.
Şurada havlu mu ne vardı? Aa ben niye bunu alıyorum? Aa çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Şurayı kapat. Biri geliyor, biri geliyor.
Why are you messing around with the puck?
Ya bizim ayak sesimiz, sesimizmiş. Gidemiyorum. Gidemiyorum. Ay. Şu bizim ayak sesimizmiş. Bakalım tuvalette ne Oo.
Dominate. Ah, are you blind or what?
Şu terliği alamıyor mu? Ana. Ana.
Wait a minute.
Wait a minute.
Huh?
Hayır. Ana. Aa.
Take the broom and go sweep the snow.
Ya. Sen de akıllısın. Ya bu nedir?
Come on, come on, go, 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 go!
Ya anne bak sana bir hikaye anlatayım mı? Bir çocuk annesine saygısız davranıyormuş. Sonra bir bakmış çocuğu koşmaya başlıyor.
Wrong way again.
Böyle koşuyormuş. Tamam anneciğim, hemen temizliyorum. Bak şimdi şuraları schoolboy taktiğiyle.
Come on, come on, go, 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 go!
Hemen hemen hemen. Anne beni faster mı?
Faster!
Ya tamam anne ya, şunu bitirin de hemen gidin. Ödevimi yapalım. Bunu da temizle.
Well, at least you can do something. Now get to your books.
Books mu? Ana books olmuyor ama. Ya reklam girip durmasın ya. O ne? Tövbe estağfurullah. Yeter. İsyan çıkartacağım burada. Ana bakıyor mu? Ana bakıyor. Aa. Kaç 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 şuradan. Aç kaç. Aç.
Well, looks like no one here.
Köpek var.
Stop. <gasps> Open the kitchen window.
Ana beni görmedin.
Yeah! Come Our son has disappeared!
Evet, sıfır. Çocuk git.
Come here!
Don't make your father get the bell!
You're going to get it, gotcha!
Baba.
This is the third time already!
Baba dövme baba. Baba yapmayacağım bir daha.
What?
Ee hadi başlasın. Oyun başlayınca geri açacağım arkadaşlar. Arkadaşlar başladı, bir de ekranımı açmayı deneyeyim. Açtım bakalım. Oo çok kasıyor beyler. Hemen kapatıyorum. Yine mi dondu? Heh. Ay. Ya video bitmedi. <laughs> Sadece ben bay dedim. Ya
That's not fair. Now I have to sit and do homework because of that teacher.
ha öyle olmuştur.
I would show them how it's done.
Ne baba? Bir şey var mı? Yok. Burada da yok. Ya bu oyun niye hiç...
Come on! Come on! Keep your head up!
Neyse ben babamın ödevini... Babamın odasına gidiyorum ben. Bismillah. Baba. Baba ne izliyorsun? Baba. Aa! Baba.
This is just embarrassing!
Ha öyledir. O ne o ne? O ne?
We're messing around with the puck!
Bakalım neler var. Baba. Aa! Şarj nerede?
Come on! Get it together!
Aa!
Time is ticking!
Ya hiçbir şey yokmuş ya.
Babuş aç perdeyi kaç. Bu ne?
I told them.
Baba ben geldim baba. Baba merhaba baba.
Gotcha! Do twenty squats quickly.
Ney?
One, one,
Ney?
one, one, two, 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 three, four, five, six, seven, eight, nine, nine, ten, eleven, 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 eleven,
Ney? Baba başlayacağım.
twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eight, nineteen, twenty. Watch yourself. Behave well from now on.
He tamam he. Bak ya yine geldi. Neyse arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Bekleyin, kapatamadım. Haydi görüşürüz bayanlar. Bayanlar.